Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbil alemin. Rabbim cumamızı mübarek etsin. Daha nice cumaları biraz şey yankı yapmıyor mu?
Dışarıda veriyor ya.
Tamam. Evet. Rabbim cumamızı mübarek etsin. Daha nice cumaları bizlere nasip etsin. Bana anlatma gücünü, sizlere de dinletme gücünü nasip etsin inşallah. Az bir zamanımız kaldı. İnşallah sohbetimizi birbirimizden faydalanarak birbirimize faydamız olsun, anlaşılmış şekilde olsun inşallah Teala. Dilimizin döndüğü kadar sizlere bu konuda bilgilendirelim inşallah. <clears throat> Bugünkü sohbetimizin konusu gıybetle ilgili olacak. Evet, gıybetin ne kadar kötü olduğunu bugün inşallah hadislerle, ayet-i kerimelerle inşallah sizleri bilgilendireceğiz dilimizin döndüğü kadar. Gıybet eden kimseye vacip olan Allah'ın hakkından kurtulması için pişmanlık duyması, tövbe etmesi, yaptıklarına üzülmesidir. Ancak tövbeyi böyle kabul eder. Sonra gıybetin yaptığı kimselerden helallik ister. Kimin arkasında gıybet edersen ondan helallik ister. Eğer buna müktedir ise helallik istemesinin de kendi açısından da bir sakınca yoksa ona yaptığı zulümden böylece kurtulmuş olur. Gidip kendisinden helallik alacak, bunu açık şekilde söylemek zorundadır. Kurtulmuş olur o zaman böylece bu zulümden. Hasan-ı Basri Hazretleri radıyallahu anh istiğfar yeterlidir diyor. Yani tövbe istiğfar yeterlidir. Helallik almaya gerek yoktur demiştir. Hasan-ı Basri Hazretleri radıyallahu anh. Bir hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz Ebu Damdan gibi olmaktan aciz midir? O evinden çıktığı zaman Allah'ın ırzımı insanlara tasadduk ettim derdi. Ne demek diyor burada? Bunun manası kıyamette hiç kimseden hak istemeyeceğim diyor. Namusu dışında. Ve davacı olmayacağım diyor. Demektir. Yoksa ırzını çiğnemesinin muhak saymak değildir yani. Namus dışında bütün hakkım helalliktir diyor. Bunu Ebu Damdan söylüyor. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Affa sarıl, marufete emret, cahillerden uzak ol. Kur'an-ı Kerim'de ayette aklımda değil ama şu anda cahille tartışma, onunla yüz çevir diyor. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem'e şöyle demiştir. Allah sana haksızlık edeni affetmedi.
Allah sana haksızlık edeni affetmeni, sana gelmeyeni ziyaret etmeyi, seni mahrum bırakana da vermeni sana emrediyor. Allah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu emrediyor. Ama biz gurur meselesi yapıyoruz. Bize gelmeyene gelmiyoruz, gitmiyoruz biz. Bize konuşmayana da konuşmuyoruz. Bu bizde meşhurlaşmış, temelimize oturmuş. Allah-u Teala bizi bunlardan muhafaza eylesin. Kovuculuktur. Ne demek kovuculuktur? Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyuruyor. Ötekini, berikini daima ayıplayan, laf getirip götürmeye konuşan, bunlara kovuculuk denir. Bir başka ayet-i kerimede de arkadan çekiştirmeyi, ne demek? Sen yokken benim arkamdan konuşmuş oldun, çekiştirdin. İyi veya kötü. İyi şeyler güzeldir. Ama kötü şeyi iyi şeyler değildir. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi, adamın yüzüne bakıp eğleniyorlar ve ayıplamayı adet edinmiş adam. Her kişinin vay haline bu kişinin. Yine bir başka ayet-i kerimede odun hammalı olarak, yani düşmanlık ateşini körükleyen laf taşıcıdan ötürü günahların hammalı olarak buyurulmuştur demek istiyor. Yani hamallık ediyorsun. Dedikodu yaptın, sen zannediyorsun ki ben onu taşıdım, sen o bütün günahları sırtına aldın, nereye? Cehennemin dibine. Allah muhafaza. Yani düşmanlık ateşini körükleyen laf taşıcılığı ötürü günahların hammalı olarak sırtına almış bir yazık değil mi bize? Buyurmuştur. Denildi ki odun taşıyıcıdan maksat ne demek istiyor burada? O kadın, yani Ebu Leheb'in karısı. Kimdir Ebu Leheb? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasıdır. Hanımı onun yoluna tiken dökmüş, ayaklarına tiken bastı diye. Düşünebiliyor musun? Kaynıdır. Ne oldu şimdi? Tebbet suresi var, okuyoruz namazda. İşte o ayet indi. Ebu Leheb'in iki eli kurusun dedi, iki eli de kurudu. Hanımı da sırtına alıyor odunları, cehenneme onun ateşini yakıyor. Biri amcasının hanımı, biri kendi amcası. Yani Allah isteseydi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torpil yapamaz mıydı? Yapardı amcası. Demek ki hak yerini bulmuştur. Zalim de olsa şu anda cehennemde yanıyor. Allah muhafaza, bizi Allah'tan onlardan muhafaza etsin. Onun için dedikodu laf getirip götürür. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bana en sevimlisini alçak ve güzel olanlarınızdır diyor. En güzel ahlakı alçak olanlar, güzel şekilde alçak ve başta olan manasına gelir. Onlar ki bol keremlilerdir. Onlar halk ile ülfet ederler. Ve kendilerine de ülfet olanlardandır. Allah katında en sevimsizi ise laf getirip götürenler. Dedikoduya, kardeş arasını açanlar ve temiz kimselere kusur bulanlar. Öyle var ki akraba olsun, kardeş kardeşe. Yer senin durumunu bilmez yabancı bir adam. Ama akraba bütün sırrımızı bilir. Senin sözünü ona götürür, onunkini ona götürür, kardeş kardeşe, akraba akrabaya düşman eder. Biz öyle cenazeler, ölümler gördük ki adam küs öldü gitti. Bunun hakkını verecek mi? Bir kardeşine küs olmak için 3 günden sonra haramdır ona. Ya biz neler yapıyoruz? Allah muhafaza. Laf getirip götürenler, kardeş arasını açanlar ve temiz kimselere kusur bulanlar, çalışanlardır diyor. En kötü şey.
Tamam.
Nemime hoşa gitmeyen bir şeyi açıklamaktır. İster bunu kendisine söz taşıyan, isterse üçüncü bir kişi çirkin görsün, ister sözle, ister yazı ile veya rumuzla veya ima ile açıklansın. İster ise taşılanan mevzu olsun. Esasdan şöyle düşünmek lazım. Kendisini birisinin dedikodusunu aktarana herkes hemen kovulcunun doğruluğundan hükmetmektedir. Zira ayet-i kerimede Rabbim şöyle bize buyuruyor mealen: bir fasık ise bir haber getirirse tahkik edin. Ne demek? Bakara suresinde de Rabbim diyor ki size bir fitneden bir haber gelirse onu araştırmadan insanları ne yapmayın? Yargılamayın. Öyle bir hakkımız yok. Git dinle. Sana gerçekten söylemiş mi söylememiş mi? Gider aniden söylersin, adamın kalbini kırarsın. Bir şeyi soruşturmadan yargılamayın. Allah muhafaza. Dinleyin, dedikodu çok olur, taş laf taşıyan çok olur, sizi birbirine düşürebilir. Onun yüzünden çok kişi ölür, ölenler de biliyoruz. Kardeş kardeşe ayırdılar. Ya onu azarlamalı ve onu öğüt vermelidir. Kim yaparsa bu dedikoduyu. Yanında olmayan birisi için kötü zanda bulunmamaktır. Ben bu adamı böyle biliyorum. Nereden biliyorsun? Haşa Allah mısın? Peygamber misin? Peygamber dahi Allah izin vermezse neyin nerede olduğunu bilemiyor.
Sen nereden biliyorsun hemen adamın arkasına zanda bulunuyorsun? Adam böyledir işte, buna da kovulculuk demek, dedikodu demektir. Dedikodusunu yapılan adamın hallerini araştırmaya, tesessüse kalkışmamalıdır. Araştırmamalıdır. Ayıbını söylememesi lazım. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyuruyor. Sana kovulculuk, yani kovulculuk demek dedikodu demek. Laf getirip götürenin ismi de kovulculuktur. Yapan senin aleyhinde ve başkalarına kovulculuk yapandır diyor. Der. Bu söz kovulculuk eden kimseye kızılmasına, sözünün doğruluğuna güvenilmemesine bir işarettir. Dedikodu yapan bir insana güvenmemek lazım. Çünkü dedikodu senin yanında yaparsa bir gün gelir senin arkandan da konuşur. Bu insana ne yapmak lazım? Güvenmemek lazım. Allah muhafaza etsin. Nasıl böyle olmaz? Kovulcu hileden hiyanet eder. İnsanların arasını açmaktan hiçbir vakit geri durmaz fitne. Allah'ın bağlanmasını emret. Diğer bağları koparanlardır bunlar. Yeryüzünde fesadı yayanlardır bunlar. Dedikodu yapanlar, laf taşıyanlar. Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyuruyor. O yol ancak insanlara zulüm etmektedir. Yer yüzünden de haksız olarak da tegabule kalkmaktan onlara karşıdır diyor. Dedikodu yapan. Nemmam'da bulunan biridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Nas'ın en fenalarından biri de insanların şerrinden korktuğu kimsedir. Kovucu da tiplerinden biridir. O kişi aynı o tiplerden biridir. Muhammed bin Kabel Kureyziye'de de mümin hangi huylar kendine alçaltırdı diyor diye soruldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil, başka bir kardeşimiz. Çok konuşmak sırrı ifşa etmek demektir. Herkesin lafını kabul etmek cevabını verdi. Büyüklerinden biri şöyle der. Kovucunun sana ulaştırdığı doğru bile olsa, bir adam geldi doğru da olsa, sana o lafı getirdi yüzüne karşı sana sövmeye cüret eden aslında Nemman'ın kendisidir. Binaen kendisinden söz ileten kimseyi de bağışlamam daha uygundur. Zira çok çirkin, zayıfların senin yüzüne karşı söylememiştir. Dedikodunun ne kadar zarar olduğunu Ebu Leheb, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası ve hanımından cehennemin dibinde yanıyorlar. Evet, Ebu Derda radıyallahu anh diyor ki, biz bazen kimselerin yüzüne karşı gülerken gerçekten gönüllerimiz onlara lanet eder.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle rivayet eder. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna girmek için müsaade ister. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müsaade eder, gelsin der, işaret eder. Ne kötü adamdır der bu adam. O buyurdu ki, sonra adam içeri girince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona yumuşak ve tatlı davrandı. Adam ayrılınca ben ya Resulullah onun hakkında dediğini dedim. Ne demek istiyor? Sonra da kendisine yumuşak konuştum. Demen üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, insanların en şerlisi şerrinden çekilerek kendisini ikram olunandır buyurdu. Fakat bu rivayet ise şöyle anlaşılıyor. İyi davranmak ve güler yüz göstermek hakkındadır. Yoksa böylelerini övmek, sözlerini doğrulamak, batıl olan her sözün kabul etme saadetine baş sallamak caiz değildir diyor. Onun durumunu biliyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve böyle yapan münafıktır diyor. İkisinin arasında. Bilakis batıl sözler reddetmek gerekir. Buna da güce yetmez, kalbiyle ne yapar? Buğz eder. Yüzüne söylemez. Zira zaruretin en kendisi içinde hükümler vardır. Onlar da övmekle olmaz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hem ayet-i kerimede Rabbimiz bize ayetin bize bu güzellikleri paylaşmak istiyor mümin arasında, hem de hadislerle bizi aydınlatıyor. Diyor ki hep birlikte Allah'ın ipine sıkı sıkı sarılın, bölünmeyin, parçalanmayın. Ali İmran Suresi 103. ayet-i kerimede. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme itaat edin. Birbirinize düşmeyin. Sonra zayıflarsınız. Nasıl zayıflarsınız? Şu andaki Filistin'deki durum işte. Ne oldu? Filistin can çekişiyor. Yanındaki Arap ülkeleri ne yapıyor? Böyle rahatlaşıyor. Yiyip içip keyfine bakıyor. Yemek fotoğraflarını koymuşlar. Allah size hidayet versin. Ne diyor burada? Birbirinize düşürmeyin. Sonra zayıflarsanız kafir gelir seni kapının önünde öldürür işte. Gücünüz, devlet de elden kaçırırsınız. Sabredin. Kuşkusuz Allah sabredenleri sever. Enfal suresi 46. ayet-i kerimede. Bu Allah'ın kelamı, bizim sözümüz değildir. Kendilerine diyor ki apaçık deliller gönderdi. Ayet-i kerime. Sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayınız. İşte onlar için büyük bir azap vardır düşenler için diyor. Ali İmran suresi 105. ayet-i kerimede. Zamanımız daraldı inşallah. Kısa kısa geçelim bunları. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde de şöyle buyuruyor. Müminler birbirini sevmekte, birbirlerine acımakta, birbirlerini korumakta, birbiri vücudu benzerler diyor.
Vücudun bir avzu hastalandığı zaman diğer uzuvları da sebepsiz olarak ne olur? Uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulur. Bu da Müslim hadisinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize aydınlatıyor. Yine o şanlı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinizle dostluğunuzu kesmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Kardeş ne demek biliyor musunuz? Biz cenaze namazı kıldırırken soruluyor, diyor ki arkadaki bütün müminler senin kardeşlerindir. Cenaze kıldırırken. Şimdi sokakta birine diyor sen benim kardeşimdir. Nerede kardeşim olur? Bunu Allah hesaba soracak sonra. Müminler kardeşlerdir diyor. Bütün mümin kardeşsiniz diyor. Birbirinize dargın olmayın. Size bu helal olmaz. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem yine hadislerde Mustafa muhafaza, Musafa diyoruz. Mesela cuma namazı kılıyoruz. Eskiden hastalık vardı. Korona dolayı biz böyle dedi geçerdik. Ama şimdi hiç selam vermeden en tanıdıklarımız. Bunu şöyle yapmamız lazım ki o kalbi samimiyet yakalamamız lazım. O da kalkmış bizden. Bir şey kalmadı bizden. Evet. Hediyeleşin. Birbirinize sevgi de olsun. Aradaki düşmanlık bitsin. Allah katında en sevimliniz dostluk kuran ve kendisine dostluk kuranlarınızdır. Allah nezdinde en sevimsiz olan arkadaşında arasında açanlardır. En kötü arkadaş da birbirinize aralarını açanlardır. Rabbim cümlemizi bunlardan bizleri muhafaza etsin. Zamanımız kısaldı. Son bir anneyle ilgili bir kısa bir bilgi vereyim. Ondan sonra duamızı geçip kapatacağız inşallah. Evet, anneyle ilgili, yani annemiz bizim canımızdır, başımızın tacıdır. Havşeroğlu Avvam der ki, günün birinde bir yerde konaklamış. Kim? Havşeroğlu Avvam. Orada bir kabir görür. İkindi sıralarındaydı diyor, doğruldu. O kabir birden açıldı. Başı merkep, aşağısı insan. Merkep yani kaba konuşmayalım, eşek. İkindi vaktinde kalktı, kabir açıldı, kafası eşek, affınıza sığınırım, altı insan. Üç kere anırdı, tekrar şey kapandı. Kabir. O yanında da bir tane kadın tiftik yani şeyler topluyor. Ona dedi ki, bu nasıl bir şeydir, hadisedir? Yani bu kimdir, nedir dedi. O sırada ihtiyar kadın bunu görünce buna seslendi, ben de seslendim, gel yanıma dedi. Söyleyecek bu mesele ne olduğunu. O adamın anası dedi. Bu kadın o kabrin de kalkan adamın anasıdır. Nasıl oldu bu mesele diye anlatırken adam içki içiyor.
Gittikçe de arttırmaya başladı. İçkiyi arttırmaya başlanınca annesi dedi ki yavrum Allah'tan kork. Daha ne zamana kadar içeceksin bunu diye deyince adam anasına ne dedi biliyor musun? Tam ikindi vaktine denk geliyor. Sen ancak eşeğin anılması gibi anılıyorsun dedi annesi. Ya. Sonra ne oldu biliyor musun? Diye karşılık veriyor. Günün birinde de bu adam tam ikindi vaktinde öldü. O söylediği günde vaktinde öldü. Günde bu yana her gün ikindiden sonra bu kabir açılır. Adam üç kere o şekilde üç kere anılır, tekrar kapanır. Yani ana yaptığımız zulümün karşılığı burada. Bizi doğuran bir ana değil mi ya? Efendimiz'i doğuran bir ana değil mi? Biz ana başımızın tacıdır. Ya biz de hepsimiz ana baba olduk. Evladımız için neler yapıyoruz ya? Canımız gitti, kalbimiz gitti, saçımız sarı beyazlaştı ya. Allah analarımızı başımızdan eksik etmeyin. Onların kıymetini önce bana sonra da sizlere nasip etsin inşallah Teala. Zamanımızda artık duanı kapatıyoruz inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hamd Allah'ın Rabbine olanın mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz ehli beytine, ashabına ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım güzel isimler hürmetine, hasreten ismi azam hürmetine şu mübarek cuma gününde her türlü ibadeti ve taatlarımızı makbul eyle. Günahlarımızı affeyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Cümle müminlerin günahlarımızı affeyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Dostlarımızı iki cihanda mesut eyle. Bizleri rızana nasip eyle Allah'ım. Anamızı, babamızı, sevdiklerimizi ve üzerimizde hakkı olanları cehennem azabından muhafaza eyle. Bizi açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, boşlukla imtihan etme Allah'ım. Eşimizle, evlatlarımızla ve mallarımızla imtihanımızı kolay eyle ya Rabbi. Dünyanın zorluklarına, ahir zaman meşakkatlerine karşı bizlere yardım eyle. Üzerimizde şefkatini, merhametini eksik eyleme Allah'ım. Bizleri maddi, manevi, dünyevi, uhrevi iyilik ve güzellik nasip eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifalar eyle. Borçlarımıza edalar eyle. Rızkımıza bol ve bereketli eyle ya Rabbi. Vatanımızı her türlü tehlikelerden koru, milletimizi birlik ve beraberliği nasip eyle. Birliğimizi ve dirliğimizi göz diken şer odaklarına fırsat verme. Bu Mevlid-i Şerif'te bize vesile olan Efendi amcam, artı İrfan Damar, Hatice Damar, Safiye Damar ve Fatma Ünal yengemiz ve amcalarımıza da hediye ediyoruz. Geçmişlerine rahmet eyle, rızklarını bol eyle, günahlarını affeyle. Yeryüzünde bütün mazlumlara, mağdurlara ve hasreten Doğu Türkistan'da, Filistin'deki Müslümanlarımıza yardım eyle. Siyonist zalimleri ve bütün işbirliklerini zelil ve müzahher eyle ya Rabbi. Cumamızı mübarek eyle, hakkımızda ne hayırlısı onu ver. Dünya ahiret borcuna huzuruna çağırma Allah'ım. Evlatlarımızı hayırlı eyle, cumamızı mübarek eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için ve bir de Allah rızası için El Fatiha.